Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor'daki gelişmeleri kısaca sizlere özetleyelim. Trabzonspor e, Ziraat Türkiye Kupası grup müsabakasında İstanbulspor'u altı bir, deplasmanda altı bir mağlup etti. Hem Trabzonspor'un hem İstanbulspor'un üçer dörder oyuncusunun A kadrodan olmadığı karşılaşmada Trabzonspor özellikle ilk yarım saat bocaladı ama daha sonra oyuna ağırlığını koydu. İkinci yarının başında İstanbulspor on kişi kalınca Trabzonspor'da tamamen oyun üstünlüğünü ele geçirdi ve ikinci devre tamamıyla İstanbulspor'un sahasında oynandı. İki Danilo Sikan, iki tane, e, iki tane Danilo Sikan'ın, bir tane diğer savunmadaki oyuncumuz Batagov'un e, golünün dışında bir tane Olagbe, Olagbe Trabzonspor formasıyla ilk golünü attı kupa maçında da olsa ve iki gol de Muçi'den, iki gol bir asist. Dolayısıyla hepiniz izlediniz. Bu maçlar asla ölçü değil. Ama e, Trabzonspor adına moral bulma, moral motivasyon açısından tabii ki mutlaka bir katkı payı olacaktır takıma diye düşünüyorum. Şimdi bazı oyuncularla ilgili sosyal medyada işte şöyle oynadı, böyle oynadı, bu oyuncuyu satmayalım, şu oyuncuyu işte elden çıkarmayalım falan gibi şeyler var. Bunların hepsinin üstünü çizin. Bu maç ölçü değil. Trabzonspor yönetimi karar verdiği, teknik heyet karar verdiği gibi yani altı tane attık, moralimiz yerinde, bu takımın gençlerine bakın işte iş yapıyorlar falan diyerek sakın kimse aşağı oturmasın. Yani bu takıma gerçekten Fatih Tekke'nin dediği gibi en az, en az dört tane net adam lazım. Ben sadece bu kadar söylüyorum. Galibiyette emeği geçen ve orada Trabzonspor'u destekleyen taraftarımızdan teknik heyet ve futbolculara kadar teşekkür ediyorum. İşlerini yaptılar. Abartıya gerek yok. İstanbulspor nihayetinde ve e, Trabzonspor için bir moral vesilesi oldu diyelim. İnşallah Kocaelispor maçıyla iyi bir başlangıç yaparız. Olay'ın yarın akşam saatlerinde İstanbul'a gelip takıma katılması bekleniyor. Olayı hafta sonu oynanacak Kocaelispor karşılaşmasında Trabzonspor'daki yerini alacak. E, bunu da sizlere aktarmış olalım. Şimdi transferle ilgili gelişmelere hemen geçelim. Değerli kardeşlerim, birincisi, e, gerçi bu e, Sayın Ertuğrul Doğan'ın başkanlığındaki Trabzonspor'da şu şöyle oldu, bu böyle oldu gibi şeyleri çok net ve iddialı söylemek doğru değil. Çünkü e, başkan duruyor duruyor, kendisi bir transfer yapamayınca çıkıp televizyondan bağlanıp tek tek oyuncu isimlerini yalanlama yolunu tercih ediyor. Bu da kendi e, anlayışı, kendi sistemi bu şekilde demek ki. E, ama aldığım bilgi daha önce, bakın daha önce dünkü videodaydı sanıyorum, size söylemiştim. Bir önceki akşamki videoda da söylemiştim.
Augusto her an Trabzonspor'dan gidebilir. Bu akşamki İstanbulspor müsabakasında da dikkat ettiyseniz oyuncunun aklı sahada değildi. Belki de Trabzonspor'un en etkisiz kalan elemanı Augusto'ydu. Augusto'nun e, belli ki transferi e, benim aslında diyeceksiniz ki bu maça dayanarak mı söylüyorsun? Hayır. Aldığım bilgiyi güçlendirme adına bu oyuncunun görüntüsü benim e, dikkatimi çekti. Ama Trabzonspor Augusto'yu on dört on beş milyon euro seviyelerinde, belki rakam bir milyon yukarı bir milyon aşağıya olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Arap kulüpleriyle yapılan görüşmelerde Trabzonspor'un istediğiyle Arap kulübünün istediği arasında verdiği rakam arasında yüzde doksana yakın bir isabet oranı var. Yani arada çok küçük bir bir buçuk milyon gibi ki yani on üç, on dört, on beş milyon eurolar konuşulduğu noktada bir milyon, bir buçuk milyon euro büyük bir para değildir. Dolayısıyla Trabzonspor'da yarın veya öbür gün Augusto ayrılığı ya da en kötü ihtimalle Kocaelispor maçının hemen arkasından. Kocaelispor maçının hemen arkasından Augusto ayrılığı Trabzonspor'da gelebilir. Bir kez daha söylüyorum, Trabzonspor bu oyuncuyu on üç, on dört, on beş her neyse ama on dört on beş bandı deniyor. Sattığında Şubat ayında Trabzonspor'un otuz milyon euroluk ödemesi var. Dolayısıyla buradan önemli bir gelir, yani o ödemelerin yarısını buradan karşılamayı planlıyor. Ee, bunun haricinde Trabzonspor mutlaka o bölgeye bir takviye yapacaktır. O takviye bölgesine de yani diyelim Augusto'dan on beş alırsa veya on altı alırsa beş altı milyon eurosunu da yeni alacağı oyuncuya verip oradan bir on milyonu ayırıp borca ödemeyi düşünüyor gibi bir planlama var. Rakamlar oynayabilir. Rakamlara çok takılmayın. Bunu bir kez daha sizlere ısrarla söylüyorum. Bunun dışında Trabzonspor'da bakın e, forvet hattı için e, arayışlar var. Mesela e, golcü futbolcu Daniel Karlsbakk, bak e, bu oyuncu Norveçli bir oyuncu, daha yirmi iki yaşında, e, cüsseli, fizikli, iyi gol atan, iyi bir golcü oyuncu olduğu söyleniyor. E, dolayısıyla bu oyuncuyla ilgili olarak da Trabzonspor'un Daniel'le alakalı Norveçli santrofor forvet oyuncusuyla ilgili kulübüyle yoğun temas içerisinde olduğunu sizlere aktarmış olalım. Transfer olur veya olmaz bilmiyorum ama e, Augusto'nun yerine mutlaka birisi geleceğinden dolayı bu ihtimaller çok güçlü e, gözüküyor. Bunun haricinde Trabzonspor'un e, Fransa ikinci liginde Reims takımında oynayan e, Japon A milli takım oyuncusu Keito e, Nakamura ile de çok ciddi bir biçimde ilgilendiğini hemen belirtelim sizlere. Bu oyuncu sol açık, sol orta saha sol ve gerektiğinde forvet oynayabiliyor. Gerektiğinde forvet oynayabiliyorsa, eğer rakamlar uygunsa, Reims takımıyla anlaşma olabilirse bu oyuncu pivot santrofor olan Onuachu'nun yanında ikinci bir golcü olabilir demektir. Ama hemen belirtelim, Japon oyuncu e, Nakamura'nın transferi zor. Neden zor? Çünkü bu oyuncuyu kulübü, Reims kulübü on iki milyon euroya almıştı. Ve bugün itibariyle baktığınızda oyuncunun Avrupa'da oyuncuyla ilgilenen başka kulüpler olduğu da ifade ediliyor. Sanıyorum yirmi beş yaşında olması lazım. Japonya milli takımında yirmi bir maçta on gol atmış bir oyuncu. Yani golcü yönü de olan bir kanat oyuncusu aslında. Ee, çabuk seri bir oyuncu. Ee, Nakamura ile ilgili de Trabzonspor Reims kulübüyle irtibatta. Fakat bu oyuncunun dediğim gibi yani kulübü düşer düşer nereye kadar düşer? on iki milyon euroya aldığı bir oyuncu. Ha, oyuncu oradan ayrılmak istiyor. Oyuncu ısrarla kulübüne ayrılmak istediğini söylüyor. Belki sekiz milyon, dokuz milyon, yedi buçuk milyon eurolara kadar düşer ama Trabzonspor bu rakamlara çıkar mı? Çok zor. Ee, yine de Trabzonspor'un transfer listesinde görüştüğü oyunculardan bir tanesi olduğunu sizlere aktarmış olalım. Bunun dışında Trabzonspor'un sezon başında çok isteyip de alamadığı bir başka oyuncu, Hollandalı ama Brezilya asıllı e, Gustavo Hamer biliyorsunuz var. Bu oyuncu size de bizlere de yabancı değil artık, ezberledik ismini. Dolayısıyla Sheffield United takımında, İngiltere'de Sheffield United takımında oynayan bu futbolcuyla ilgili şunlar söyleniyor. Yani bu oyuncuyu kulübünün on yedi sanıyorum on sekiz milyon euro civarında bir rakama aldığı söyleniyordu. Ama işte kulübünün on beş on altı milyon eurolardan söz ettiği ifade edilse de yurt dışından, yurt dışı kaynaklı özellikle İngiliz medyasında çıkan bir haberde şu söyleniyor. Sheffield United'da eskisi kadar şu anda görev alamıyor. Eski performansının biraz altında seyrediyor. Eskisi kadar süre alamadığı için ve kontratının da önemli bir kısmı on sekiz aydır e, kontratın üzerinden geçti. Artık yavaş yavaş sona yaklaştığı için, yani o kulüpteki sözleşmesi için diyorum. Ha sona sona da yani bir buçuk yıl daha sözleşmesi var.
Şimdi kulübünün bu habere göre söylüyorum, bu benim iddiam falan değil. E, oyuncunun yedi yedi buçuk sekiz milyon euro seviyelerine verileceği söyleniyor. Ama burada Trabzonspor yalnız değil, özellikle İspanya'nın Sevilla takımı ve e, bunun haricinde de İtalya Ligi'nde küme düşme hattından kurtulmak isteyen e, Cremonese takımının bu oyuncuyu Trabzonspor gibi istediği de haberin içerisinde yer alıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama doğru olan şu: Trabzonspor e, Gustavo e, Gustavo'yla yani <clears throat> Hammer'la ilgileniyor. Aslen Brezilyalı ama Hollanda vatandaşı bir oyuncu. Bunu Haziran ayındaki transfer döneminde Trabzonspor transfer edememişti. Ve e, gerçekten özellikli bir oyuncu. Çünkü orta sahada hemen her bölgede görev yapabilen, iki üç değişik pozisyonda oynayabilen, ayaklarına son derece hakim bir oyuncu. Bakalım e, Gustavo Hammer, e, golcü noktasında e, Daniel e, Karlsbakk ve e, kanat ve ayrıca forvet bölgesinde Keito Nakamura Trabzonspor'un ilgilendiği, temas kurduğu, kulüpleriyle görüştüğü oyuncular arasında yer alıyor. Tabii daha önce de gündeme gelmiş olan bu e, babası Türk ama annesi yabancı, Danimarka vatandaşı olmasına rağmen yabancı e, statüsünde olmayan, yerli statüsünde olabileceği belirtilen ve hem altı numara hem sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen Silas Sinan Andersen e, de Trabzonspor'un gündemindeydi. Bu oyuncuyla da, Danimarkalı oyuncuyla da Trabzonspor ciddi ciddi kulübüyle pazarlık halinde. Kulübü bu oyuncuyu bir milyon euroya almıştı. Silas Sinan Andersen e, Trabzonspor'un çok ilgilendiği, çok genç ve fizik gücü çok iyi. Orta alanda dediğim gibi iki bölgede de görev yapan bir oyuncu. Bunun haricinde de Trabzonspor'un sol bek noktasındaki transferi e, yarın akşam ya da e, cuma günü açıklamasını ben bekliyorum. Kendi adıma bekliyorum. Yarın akşam saatlerinde ya da cuma gününe ben Trabzonspor'un sol bek transferini açıklamasını bekliyorum. Burada birinci aday Ekomi, e, yani Gabonlu oyuncu Ekomi, e, Angers takımında Fransa'nın oynuyor. İkinci oyuncu pozisyonunda da Kamerunlu, yani e, Kamerunlu oyuncuyu zaten aslında birinci bir numara Darling Yongwa'ydı Kamerunlu ama e, bu Ekomi'nin daha üstün özellikleri olduğu ifade ediliyor. Bundan da ziyade e, Darling Yongwa sakat döndüğü için e, Trabzonspor biraz tereddüte düştü. Yani milli takımdan sakat döndüğü için. Beraberce göreceğiz. Bu ikiliden bir tanesi Trabzonspor'un sol beki olarak yarın akşam saatlerinde veya cuma günü muhtemelen açıklanacaktır diye düşünüyorum. Başka da Trabzonspor'da gelişme yok. Sika'nın Ardından da özellikle Kocaeli Spor maçından hemen sonra e, Augusto'nun ve Olagbe'nin ayrılışlarına e, yüzde doksan gözüyle bakıyorum. Beraberce bunların olup olmayacağını veya ne kadar kısa bir zamanda, ne kadar bir süre içerisinde olup olacağını beraberce izleyip göreceğiz. Söyleyeceklerimiz bunlar değerli kardeşlerim. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun diyorum.